10, 9, 8, 7, 6, 5.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de kendinizi iksirsiz nasıl dev yaparsınız onu göstereceğim. Tabi bunu yapmak için biraz araştırma yaptım. Yani çalıntı sanmayın. Araştırma yaptım. İşte isterseniz hemen başlayalım. İlk önce zırhlı veya zırhsız olabilirsiniz. Ben şu an böyleyim ama arkadaşlar ilk önce ne yapacağınızı söyleyeyim. İlk önce arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz. Bundan sonra arkadaşlar buradan bebek yerine bebek dönüşümüne geçiyorsunuz. Tabi sizde yoksa 10 elmasla alabilirsiniz. İşte arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Sonra bir tane kıyafetinize kaydediyorsunuz. Sonra buradan farklı ve şey olmayan kıyafetinize geçiyorsunuz. Sonra pet yerine tıklıyorsunuz. Burada binek bir tane pet seçiyorsunuz. Yılbaşı peti yani. Yılbaşı petinizi binek hale getirdikten sonra arkadaşlar hayvanınıza biniyorsunuz. Ondan sonra buradan yılbaşı kaykayını alıyorsunuz. Tabi sizde yoksa başka bir şey de deneyebilirsiniz ama araç falan olmaz. Onu söyleyeyim. Sonra buna tıklıyorsunuz. Buradan birkaç kez tıklayıp çıkıyorsunuz böyle. Sonra karakterinizin üstüne birkaç kez basıyorsunuz. Olmuyorsa tekrar deniyorsunuz. Ama petinizden inmemelisiniz. Böyle birkaç kez yine basıp çıkıyoruz. Ve evet. Ve arkadaşlar böyle şey simgesi çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz ve buradan kendinizi küçültü bebek yaptığınız kostümünüzü size birkaç kez tıklıyorsunuz. Tabii bu biraz uzun sürebiliyor. Ve evet arkadaşlar oldu. Sonra isterseniz başka bir kıyafetinize de geçebilirsiniz. Ben bu kıyafetime geçeceğim. Zırhlı kıyafetime. Ona birkaç kez basıyorum.
Dikkatlice bakın inilmiyordu. Ve arkadaşlar Arden de yanımıza geldi. Arkadaşlar. Ve oldu. Sonra arkadaşlar kıyafet değiştirme bölümündeki çarpıya tıklıyorsunuz ve petinizden iniyorsunuz. Bu kadar. Bu arada arkadaşlar zırha ihtiyacınız yok, onu söyleyeyim. Ben zırh giymeyi sevdiğimden dolayı yaptım. Şimdi arkadaşlar bunun en güzel yanını söyleyeyim mi? Arkadaşlarınızın sizi de dev görmesi. Bakın şimdi. Ama en güzel yanı Arden bir gel. Bu arada arkadaşlar Arden de bize katılmak istedi. Şimdi gel.
Uçuyorum, uçuyorum.
Gel yanıma, gel yanıma.
Buradayım. Kafandayım.
Kafama gelme, kafama gel. Gel. Gel aşağı. Bakın arkadaşlar inanmıyorsanız Arden gel tamam. Petini kaldırma ha. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar gel Arden tabletini koy şuraya. Tabletini koy şuraya.
Aldım.
Bekleyin birazcık arkadaşlar. Oh, yanlış. Yanlış tuşa bastım. Evet arkadaşlar. Şu an Arden beni dev olarak görüyor. Hatta daha iyi, daha net görebilmeniz için. Benden de bakın. Bakın ben de devim oyunda. Arden'de de dev bir şekilde gözüküyorum. İşte arkadaşlar inanmıyorsunuz böyle yapabilirsiniz.
Merhaba.
Ama bunun en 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 güzel tarafı. Bakın şimdi. Petiniz binek ya. Koca dev yapabiliyorsunuz. Yani dünyadaki en büyük pet yapabiliyorsunuz.
Beni yakalayamaz ki. Çiçeğimi alamaz ki.
Evet arkadaşlar en güzel tarafı da bu.
<laughs>
Ama daha da güzel bir tarafı var.
Peşinden geliyor bu.
Süpürgeniz, uçan süpürgeniz veya yılbaşı kaykayınız varsa binip pum pum.
Yapabilirsiniz.
Evet. Hatta petimizden de inelim bakın. Her şeyimiz dev oluyor. <laughs>
Aa, pette indirince pet küçülüyor.
Ve
Onu söyleyeyim.
o. Arkadaşlar şöyle bir bug daha buldum.
Selamünaleyküm.
Bu bug'ı da ben buldum. Şimdi kayan zırhınız varsa şeyinizden inin. Bakın. Şu an kayan modundan çıkalım. Sonra buna tıklayalım. Dur, olmadı. Kayan moduna geçip buna tıklayalım. Aa, olmadı.
Ben de olarım, bakacağım abi.
Sende yoktu. Şimdi
Ben de kedi güncellemesinde falan var.
Ve evet arkadaşlar, ilk önce şöyle yapacaksınız bu hileyi de yapmak için. Kaykayınıza ve kayma zırhınızın kayma tuşuna aynı anda basacaksınız. Ve evet arkadaşlar, sonra buna da basacaksınız. Arda bak şimdi en güzel tarafı. Hiç durmayacak, bakın. Bakın. Şu an hareket ettirmiyorum ve kendiliğinden gidiyor. İkisinin birleşimiyle çok fena bir şeyler yaptık.
Bende niye olmadı?
Çünkü sende yok çünkü bundan.
Neden?
Hayır, kalıcı olarak yapman lazım. Ve arkadaşlar böyle de çok güzel bir hile buldum ben de. Ve ama diğer hani dev olma hilesini ben araştırarak buldum. Eğer dev olup süper hızda kaymak istiyorsanız arkadaşlar, benim hilemi ve araştırdığım bu hileyi deneyip kendinizi dev yapıp uçan kaykayınız veya uçan süpürgenizde istediğiniz kadar yürürken bile yürümesek bile de kayabilirsiniz arkadaşlar. Ve bugünlük videomuz bu kadar olsun. Eğer bu tarz şeylerin devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.
10, 9, 8, 7, 6, 5.